Vallahi de billahi de çözdüm ya. Yani sana bir şey diyeyim mi? Anamdan içtiğim süt burnumdan geldi. Ya. Sabahtan beri ya. Somurt, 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 somurt. Bu ne ya? Bu nedir ya? Sen sorumlusun oğlum. Vallahi sorumlusun sen. Heh. Yani Osman, vallahi de billahi de şuraya valinin özel kalem müdürüyle gelsem daha iyi muhabbet tuttururduk ha. Bu ne ciddiyet ya?
Cemil, Devrem, neredeyiz biz?
Dağda.
Dağda değiliz işte Cemil. Biz şu anda tam 37 derece 19 dakika kuzey, 42 derece 52 dakika doğudayız. Anladın mı? Rakım kaç burada?
Kaç?
Burada rakım tam 2783 metre. İyi mi?
Vay anasını be. Helal olsun sana. Ne yapalım yani canım? Ölelim mi burada şimdi o yüzden?
Ne yapalım, ölelim mi diyor ya? Cemil, kardeşim, bak biz burada iki kişiyiz. Seni de sayarsak tabii. İki kişiyiz ve şansımız yaver giderse bizi oyup içimize bade doldurmaya yemin etmiş tam 8-10 kişiyle burun buruna geleceğiz. Anlıyor musun?
İyi de Osman'cığım sen şunu al.
Ya bana iyi de Osman'cığım, bana Osman'cığım falan deme. Zaten sabahtan beri taktım bir tane plak. Döndür babam döndür, hep aynı şey.
Hangi plan ya?
Ya ne bileyim şu kadın var ya, şaraplı maraplı bir şey.
Maria Sharapova oğlum, Maria Sharapova. Ah! Ah! Ama sen ne anlarsın sen? Sen ne anlarsın sen? Ayrıca benim bir suçum yok ki. İnanılmaz güzel bağırıyor abicim hatun. İnanılmaz güzel bağırıyor. Ah ulan ah, şimdi buralarda olacaktı ki bu kayalarda top sektirecektim ben onunla. Böyle tik tak tik tak tik tak anasını satayım top sektirecektim. Ah! Ah! Ya tenisin prensesi o, tenisin prensesi. Bak şimdi sana biraz anlatayım, belki anlarsın. Şimdi abicim bu böyle. Önce tenis topunu alır, tamam mı? Sonra böyle raketi kaldırır. Ondan sonra böyle karşısındaki hatunu öldürecekmiş gibi bakar. Ah, ondan sonra böyle bir bağırır ki ah, ah, Allah, öl orada yani, öl. Ama tabii sen kale arkası futboldan başka bir şey bilmediğin için normal tabii senin bu cahilliğin. Pis, kültürsüz herif.
Yok yok, hiç Skorski'ye falan gerek yok. Aldın bu duyumu, gönder Cemil'in çenesini oraya, olay kapansın.
Tamam ulan, tamam dağda olabiliriz, tamam. Bilmem kaç dakika doğu, bilmem kaç dakika batıda da olabiliriz. Ama oğlum bilmediğim bir şey var. Kalbimiz burada olmayabilir, anladın? Ve ben şahsen Maria Sharapova'nın... Ne oluyor lan?
Devrem, geldik. Senin Maria aşağıda.
Cemil, ben mağara ağzını arkadan dolaşacağım. Sen şuraya doğru iniyorsun, tamam mı? Ha, Cemil, konuştuğumuz gibi çıkarabildiğin kadar fazla gürültü çıkart, tamam mı? Tamam, hadi. Ha Devrem.
Ne?
Sakın fazla abartma bak. Sakın fazla abartma.
Abartma mı? Ulan bugüne kadar neyi abarttım ben de?
Maria sana feda olsun be.
Eyvallah. Dikkatli ol. Ah Maria. Hadi bakalım bismillah.
Ma ne wisa? Nizanim. Ez jî nizanim wê çawa be, nizanim. Qet nizanim.
Koş ulan. Koş! Aferin ulan Cemil.
Rast. Çek. Rast. Rabeke. Berde. Verin evvelno.
Rovi'den Şervan'a, Rovi'den Şervan'a.
Şervan dinlemede tamam.
Baskına uğradık. Halepli aldılar. Tekrar ediyorum. Halepli kaçırıldı.
Ne diyorsun lan sen? Nasıl oldu? Nasıl oldu tamam?
Bize destek vermeniz lazım. Tekrar ediyorum. Halepli kaçırıldı.
Operasyon bilgisi yoktur. Nasıl kaçırıldı? Rovi, Halepli nasıl kaçırıldı? Tamam.
Bize destek vermeniz lazım. Acil destek.
Rovi.
Dinliyorum.
Aramızda 30 kilometre var biliyorsun değil.
Evet ama Halepli.
Kalkar bu 30 kilometreye yürürüm. Oraya gelir seni ayaklarından asarım, anladın? Eğer Halep'in kaçırılmasına izin verirsen sen öldün. Seni kendim öldürürüm. Şimdi kaldır o eşek kıçını da bul şu herifi. Hemen!
Bizim katkı vermemiz mümkün değil.
Halep'le ötecek. Halep'te öterse Bulgar bağlantısı çekecek. O zaman seyret gümbürtüyü. Çok kişinin başı yanacak, çok.
Koş Halepli! Koş! Cemil hadi!
Osman gel.
Ne oldu Cemil?
Ay, yok bir şey takıldım. İyi misin sen?
İyi. Hadi şunları biraz durduralım.
Halepli fırla. Fırla.